Sevgili seyirciler, kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Tarihi bir yerdeyiz. Hayber Kaleleri. Arkamızda gördüğünüz bu Yahudilerin en zor ve en büyük kalesi Kamus Kalesi. Merhab'ın kalesi olarak da bilinen Yahudilerin Hayber'deki 7 kalesinden en meşhur ve en büyük olanı. Bulunduğumuz yer tarihte, özellikle İslam tarihinde en mühim noktalardan birisi. Hazreti Ali Efendimizin Merhab'la savaştığı bölge. İşte bu alan. Bu bölge hem Merhab'ın kardeşi Haris'in, daha sonra onu Hazreti Ali öldürdükten sonra da Merhab'la savaştığı yer. Hayber, Hicretin 7. senesi. Müslümanlar Hendek Harbi'nde Yahudilerin ihanetini ispat edince ve Yahudiler de Mekke'deki Ebu Süfyan'la anlaşıp Müslümanlara karşı Medine'ye saldırdıklarında onlara destek vereceklerini söyleyince Peygamber Efendimiz Medine'nin iki büyük Yahudi ailesi, zengin ve kendilerini üstün gören Beni Nadir, yani Nadiroğulları, Yahudilerin zenginleri ve üstün olanlarıydı. Yahudilerin arasında da daha çok fakir Yahudilerin ve Yahudilerin bile kendilerinin yarısı kadar değer verdiği, bir savaş olduğunda ganimetten yarım pay verdikleri Kureyza Yahudileri. İki grup da Medine'de Hendek Harbi öncesinde ihanet etmişlerdi. Bu karşılıksız kalamazdı. Çünkü ihaneti affederseniz ihanet tekrar edilir. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü onlara iki şey teklif etmişti. Birincisi, ne dersiniz? Sizi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'e göre mi yargılayalım? Bu suçunuzun karşılığı, yoksa sizin şu anda inandığınız kitabımız dediğiniz sizin kitabınız elinizdeki Tevrat'a göre mi yargılayalım? Onlar Peygamber Efendimizin dini İslam'ı tasdik etmiş olacakları manasına geleceğini düşünerek ve Müslümanların eline koz geçer diye düşünerek kendi kitaplarında bu yaptıkları şeyin cezasının apaçık öldürülme olduğunu bile bile, öldürüleceklerini ve yurtlarından sürüleceklerini bile bile kitaplarına, Tevrat'a göre yargıla dediler. İşte o günün cezalarından biri olan savaşa karışmayan sivil halkın Medine'deki Nadiroğulları yurdunu ve Kureyzaoğulları yurdunu terk etmeleri kararlaştırılmıştı. Nadiroğullarının lideri Huyay bin Ahtab da, Gatafanlıların lideri, buraya sığındılar. Yani Hayber'e sığındılar. Değerli kardeşlerim, Hayber adeta Medine'ye karşı düşmanlık besleyenlerin karargah merkezine dönüşmüştü. Zaten Hayber Yahudilerinin de liderinin zaman zaman giderek, Kinane başta olmak üzere, giderek Mekke ile görüşmeler yaptıkları ve Mekke'de Müslümanlara karşı bir plan kurduklarını Peygamber Efendimiz öğrenmiş, ona bu konu rapor edilmişti. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hendek Harbi de geçtikten sonra Hudeybiye Umresinde de Mekkelilerle 10 yıl savaşmama kararı alındıktan sonra değerli kardeşlerim, tabi artık Medine'nin 160 kilometre kuzeyindeki Suriye yolu üzerinde kuzeyde Hayber'deki işte fitnenin merkezi, Medine'ye yıkıcı planların karargahına dönüşmüş olan Hayber'in fethine sıra gelmişti. Hiçbir millet, hiçbir devlet kendi ülkesine, kendi devletine, kendi halkına düşmanlıkta plan ve terör faaliyetleri yapan kimseyi affetmezdi. Resulullah da 1500 kadar Müslümanla, 1400 diye rivayet eden kaynaklarımız da var. Bu menzileden yola çıkarak Medine'nin kuzeyinden itibaren bu şehrin giriş bölümüne geldi. Burası sadece tek bir kale değil. Gördüğünüz gibi karşıdaki evler de dahil olmak üzere hala tarihi özelliklerini koruyor. Arabistan'da buna benzer yer çok fazla yok. O günden bugüne birçok harabeler olduğu gibi bırakılmış. Dokundurulmuyor. Bu da ayrı bir, aslında iyi bir şey. Bize örnek olması açısından, görmemiz açısından, bilmemiz açısından. Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam Hayber'de asıl öldürücü darbeyi, Hayber'in zaferini Bu kalenin Kamus adı verilen, daha doğrusu en büyük lider o günün, Yahudilerin en büyük savaşçısı Merhab ve onun kardeşi Haris'in yaşadığı bu kaleyi almaktı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her gün bir komutan gönderdi. Gönderdiği her komutan, Hazreti Ebu Bekir'i gönderdi, fetih olmadı. Hazreti Ömer'i gönderdi, fetih olmadı. Eba Ubeyde'yi gönderdi, fetih olmadı. 6 gündür fetih müyesser olmuyordu. Fakat Peygamber Efendimiz aleyhisselam gördüğünüz gibi çok bağlık, bahçelik, yeşillik, sulak, hurmaları, meyveleri boldur Hayber'in. Dolayısıyla Peygamberimiz onları ekonomik yönden sıkıştırmak için önce hurmalarını Peygamberimiz keseceğini söyledi. Bir bölümünü de kestirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bunu yapacağını görünce Yahudilerden bir grup peygamberimizle gelip görüşmek istedi. Mesela Semmak isminde birisi Naim Kalesi'nden çıkarak dedi ki, ya Muhammed, ben sana bir bilgi versem bana ve aileme can güvenliği verir misin? Veririm dedi Allah'ın Resulü. Peygamberimize dedi ki, Netat Kalesi Yahudilerin erzaklarının, silahlarının ve bütün savaş lojistiğinin saklandığı depo olan kale orası. Bu bilgi çok önemliydi. Peygamberimiz o kaleye ulaşımı, gece gündüz o kaleye gidişleri kontrol altına alırsa Yahudiler çabucak, tabi savaşta sadece savaşarak kazanılmıyor savaş. Ekonomi çok önemli, insanların, halkın psikolojisi çok önemli. Bütün bunların üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim bu bilgi üzerine Netat Kalesi'nin yolunu kestirdi ve oraya emniyet alındı. Ora artık Müslümanların güvenliği altındaydı. Hazreti Peygamber 6 gündür alınamayan bu zor kale, değerli kardeşlerim, gördüğünüz Kamus Kalesi, bir gün şehrin girişinde bir yer, mescit olarak kullanılıyor aynı zamanda açık alan. Peygamber Efendimiz orada namazı kıldırdı Allah'ın Resulü ve namazın sonunda şöyle söyledi. Yarın sancağı öyle birine vereceğim ki o Allah'ı sever, Allah da onu sever.
Yarın dedi Resulullah, 6. gün. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki radıyallahu anh, vallahi diyor peygamberin komutan yapılmasını, sancak verdiği komutan olmayı o günkü kadar hiç istemedim. Öyle çok içimden bana verse şu sancağı dedim ki, çünkü zafer müjdeliyordu Resulullah. O Allah'ı sever, Allah da onu sever. Değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber ertesi gün namazı kıldırdı. Namazın öğle namazı cemaatle eda edildi ve Müslümanlar Resulullah'ı dinliyorlar. Yoluna canlar kurban efendim. Hazreti Peygamber aleyhisselam buyurdu ki, Ali nerededir dedi. Hazreti Ali, Allah'ın arslanı, Peygamber Efendimizin damadı, Ali nerededir dedi. Ya Resulallah, Ali hastadır, çadırında yatıyor, namaza gelememiş. Dikkat ediyor musunuz Müslümanlar? Hazreti Ali ne kadar hasta ki namaza gelememiş o gün. Hazreti Peygamber gidin ve Ali'yi getirin dedi. Ya Resulallah, Ali'nin gözlerinde bir yara, bir çıban, sulu bir çıban çıktı. Ali gözlerini açamıyor ey Allah'ın Resulü. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir kez daha emretti. Gidin ve Ali'yi getirin dedi. Hazreti Peygamber'in emri üzerine ashab-ı kiram Ali'ye gitti. Müslümanlar, dikkat ediyor musunuz? Allah bazı kullarını seçer. Allah bazı işleri bazı insanlar için seçer. Hepsi Müslüman değil mi onların? Hazreti Ömer kahraman değil mi? Hazreti Ebu Bekir kahraman değil mi? Halid bin Velid kahraman değil mi? Ali Hayber için seçilmiş bir yiğittir. Hazreti Ali'yi seçmiş Allah. Peygamber 3 defa üst üste söylüyor. Gidin ve Ali'yi getirin dedi. İki ellerinden tuttular Hazreti Ali'nin. İki Müslüman mescide getirdiler. Resulullah Hazreti Ali'nin yüzüne baktığında Ali radıyallahu anh Efendimiz hakikaten gözleri açacak gibi değil, gözlerini yara bere içerisinde. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ali dedi, ey Ali. Hazreti Ali lebbeyk ya Resulallah dedi. Buyur ey Allah'ın Resulü. Ali dedi, ey Ali, Bana yaklaşsana dedi. Ali'yi yaklaştırdılar. Peygamberimiz mübarek tükrüklerini avcuna sürdü. Bismillahi ya Şafi dedi. Hazreti Ali'nin gözlerine Resulullah ellerini sürdüğünde vallahi bir mucize daha gerçekleşiyor ve Hazreti Ali'nin gözleri cam gibi açılıyordu. İyileşmişti bir anda. Peygamberlerin mucizeleri haktır kardeşlerim. Bizim ehli sünnet inancımızda da doğrusu peygamberlerin mucizelerine inanmak bizim boynumuzun borcu ve biz böyle inanırız. Hazreti İsa'nın ölüleri dirilttiğine inandığımız gibi, Hazreti Musa'nın denizi yol yaptığına inandığımız gibi, biz inanırız Hazreti Ali'nin gözlerinin Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek ellerini sürdüklerinde iyileştiklerine. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz, değerli kardeşlerim, tabi gözleri iyileşince İslam'ın sancağını Ali'ye verdi. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz sancağı aldıktan sonra işte buraya geldi. Şu iç tarafta arkadaşlar gösterdiler ama şu anda gördüğünüz gibi çok yoğunluk olduğu için Hazreti Ali sancağı bu bölgede dikti ve bu kale, bir insan ne yapar ki biraz sonra göreceksiniz. Hazreti Ali'nin o cenk kitaplarında anlatılan Alevilerin, Sünnilerin, bütün Müslümanların Hayber'in kalesini Ali'nin nasıl söktüğünü anlattığı işte bu kale. Sizin için geldik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.